Çok ateşli bir konuşmanın ardından ben biraz daha sakin bir konuşma yapacağım. Ben konuşmamı 3 bölümle planladım. Bu 3 bölümden ilki tahlil, ikincisi tenkit, üçüncüsü de öneri şeklinde olacak. Cumhuriyet'in edebiyatla ilişkisi, durumumuz, edebiyatla Cumhuriyeti fikrini nasıl yüceltebiliriz, yükseltebiliriz ve insanlara cumhuriyetçi düşünceyi nasıl aşılayabiliriz? Bunun hakkında düşüncelerimi anlatacağım. Edebiyattaki kuşatmayı, tekel yayın evlerinin, kültür dünyasındaki güç odaklarının, cumhuriyetçi düşünceye karşı olan güç odaklarının planlarından bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle Cumhuriyet Devrimi'nden bahsetmek istiyorum. Cumhuriyet Devrimi herkesin düşündüğü gibi sadece bir siyasi bir devrim değildir. Aynı zamanda kültürel bir devrimdir. Bu kültürel devrimin en önemli ayaklarından birisi de edebiyattır. İlhan Selçuk'un çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki İlhan Selçuk, Türkiye Cumhuriyeti'ni şairler kurdu diyor. Bu söz gerçekten doğrudur. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadroya bakın. Bu kadro fikirlerini, ilhamını hep şairlerden almışlardır. Biz hep özgürlük dediğimiz zaman, hürriyet dediğimiz zaman aklımıza Namık Kemal gelir. Hürriyet sözcüğünü bile dilimize kazandıran kişi Namık Kemal'dir. Çoğu kişi bilmez bunu. Osmanlı Devleti'nde hürriyet diye bir sözcük yoktu. Namık Kemal yarattı bu sözcüğü. Çünkü bir ihtiyaç vardı ve bu ihtiyacı fark eden bir edebiyatçıydı. Bizde aydın kadromuz hep edebiyatçılardan, şairlerden çıkmıştır. Bizim toplumlarımızda, Doğu toplumlarında filozoflar yoktur, şairler vardır. O filozofların açığını biz şairlerin düşüncesiyle kapatırız. Birçok insan dünya görüşünü okuduğu kitaplardan, siyasi kitaplardan, makalelerden değil, edebiyattan edinmiştir. 1960'lı 70'li yıllarda sıradan bir insan herhangi bir roman okuyarak solcu oluyordu. Ya da başka bir kitap okuyarak, başka bir yazar okuyarak sağcı oluyordu. Bugün de bizim aynısını yapmamız gerekiyor. İnsanların edebiyatı içine girerek, şairlerimizin şiirlerini okuyarak, romancılarımızın romanlarını okuyarak bir dünya görüşüne sahip olması gerekiyor. Ama bugünkü edebiyat ortamında sıradan bir insan herhangi bir edebiyat kitabını eline aldığı zaman en iyi ihtimalle liberal olur ve cumhuriyet değerlerine karşıt bir insan olur. Çünkü edebiyatımız da bir kuşatma altında. Sadece siyasi hayatımız, toplumsal hayatımız değil, kültür dünyamız da bir kuşatma altında. Cumhuriyet devrimi aslına bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti'ndeki çok daha önceye dayanan Türk modernleşmesinin devrimci bir adımıdır, bir merhalesidir. Bizim modernleşme hareketimiz Tanzimat dönemiyle beraber başlayan Türk modernleşmesinin bir adımıdır, radikal bir adımıdır.
Tanzimat döneminde edebiyatçılar edebiyatı halka eğitmek ve onlara bir ideoloji vermek olarak bir araç olarak görmüşlerdir. Ve halk düşüncelerini ya da düşünmeyi edebiyatçılar sayesinde öğrenmiştir. Özgürlük fikrini, meşrutiyet fikrini, Reis-i Cumhur fikrini, yani bir cumhurbaşkanı olmasını, demokrasi olmasını, seçim olmasını, insan haklarını, eşitliği, özgürlüğü ve bunun gibi şu an çağdaş toplum oluşturan bütün değerleri edebiyatçılar sayesinde öğrenmişlerdir. Edebiyatçılar bu ateşi yakmışlardır, bu fitili yakmışlardır. Daha sonra bu edebiyatçıların eserlerinden, okuduklarından hareketle bir kuşak yetişmiştir ve bu kuşak Cumhuriyet devrimini meydana getirmiştir. Bizim de aynı o dönemde olduğu gibi bir devrime ihtiyacımız var. Yeni bir cumhuriyetçi devrime ihtiyacımız var. Çünkü devrim maalesef sekteye uğramıştır. Ona karşı olanlar tarafından sekteye uğratılmıştır. Ancak bizim toplumumuzda şöyle bir sorun var. Bu sorun da şu şekilde. Aydınımızla halkımız arasında bir uçurum var. Edebiyatçılarımızın romanlarında işledikleri en önemli konulardan birisi de bu. Hep diyoruz ya, aydın köylü çatışması ya da aydın halk çatışması. Sabahattin Ali'nin çok sevdiğim bir hikayesi var. Hikayede şunu anlatıyor. Bir mühendis Ankara-Konya yolu arasında yolculuk etmekte. Bir çoban görür. Arabasından iner, çobanla konuşmaya başlar. Ama çobanla birbirlerini anlamazlar. Çoban bir şey söyler, mühendis anlamaz. Mühendis bir şey söyler, çoban anlamaz. Bu mühendis batıda eğitim almıştır. Çok iyi bir eğitim almıştır. Ama kendi kimliğine, tarihine, toplumuna yabancılaşmıştır. Çoban onu anlamadığı için öfkelenir. Arabasına biner. Arabasıyla giderken arabanın peşine bir çoban köpeği takılır. Sinirli olduğu için silahını çıkarır ve çoban köpeğini öldürür. Maalesef bizim aydınlarımızla halkımız arasındaki ilişki de bu şekilde artık. Aydın dediğimiz insanlar halkımıza ihanet etmekte ve bizi o çoban köpeği gibi öldürmek istemekte. Şu anki günümüz edebiyat ortamı, kültür sanat ortamı aynı bu şekilde. Çoğunuz beni bu Türk edebiyatı, Türkçe edebiyat tartışmalarından tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Büyük yayın evleri, büyük yazarlar, şairler Türk edebiyatına Türkçe edebiyat diyerek bizim kimliğimizi bir inkarın içine girmiş durumdalar. Şu an Türkiye'de herhangi bir edebiyatçı, şair, yazar Türk edebiyatı ifadesini savunarak herhangi bir yere gelmesi mümkün değil. Antonio Gramsci'nin çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki Gramsci, bir insanı kafasından tuttuğunuz zaman el ve ayaklar kolay gelir. Edebiyat, kültür, sanat insanları kafasından tutmak için en makul, en kullanışlı alanlardır. Şu anki edebiyat ortamımızda bizim kafamızdan tutulmaya çalışılıyor. Bizi belli bir yere götürmeye çalışıyorlar. Hep deniliyor, neden Türk edebiyatı, Türkçe edebiyat demeyelim de Türk edebiyat diyelim diye. Türkçe edebiyat ifadesi aslında şu anki Cumhuriyetimizin kimlik tanımıyla bir hesaplaşma girişimidir. Çünkü Cumhuriyetimiz vatandaşlık tanımını Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür şeklinde yapıyor. Ancak Bu yayın evleri, bu yazarlar, şairler, Türkçe edebiyat dayatmasını yapan yazar ve şairler bize şunu diyorlar. Bu Cumhuriyet'in felsefesi hatalıdır, kusurludur. Bizim Cumhuriyet'le hesaplaşmamız lazım. Bu hesaplaşma sadece siyaseten değil, kültür alanında da olmalıdır. Bize aslında bir kültür veriyorlar. O Antonio'nun Gramsci'nin dediği gibi kafamızdan tutup bizi bir yere götürmeye çalışıyorlar. Bizi Cumhuriyet'le hesaplaşmaya götürmeye çalışıyorlar. Cumhuriyet'le hesaplaşıp onu eksik ve hatalı görmeye çalışıyorlar. Bizi olmak istemediğimiz bir yere, bir uçurumun kenarına götürmek istiyorlar ve bunu güdümlü bir şekilde yapıyorlar. Kendi özgür iradeleriyle değil, Batı'dan aldıkları fonlarla yapıyorlar. Aldıkları ödüllerle yapıyorlar. Bize olan düşmanlıklarını sponsorlukla yapıyorlar. Ama bizim bugün için bir sponsorumuz yok. Ya da bizi güdüleyen bir şey yok. Bizim sadece bir aşkımız var. Cumhuriyete olan sevdamız var. Atatürk sevgimiz var. Ve halkımıza olan inancımız var. Gerçek edebiyatçılar da böyledir zaten. Cumhuriyet'in en kuruluş yıllarında, Cumhuriyet'in ilk yıllarında edebiyatçılarımız coşkuyla bize Cumhuriyeti anlatmaya, halkımıza Cumhuriyeti anlatmaya çalıştılar. Biz de bugün aynı coşkuyla aynı şeyleri yapacağız aslında. Kendi edebiyatçılarımızı yaratacağız. Kendi edebiyatçılarımıza destek olacağız. Fonlamak diyoruz, kötü bir şey olarak adlandırıyoruz. Fonlamak sadece para vermek değildir. Edebiyatçılarımızın kitabını almak, onun adını anmak, ona bir alkış yapmak bile bir fonlamaktır. Biz kendi edebiyatçılarımızı, cumhuriyetçi edebiyatçılarımızı tanıyacağız. Bizim aydınlarımızı edebiyatın içinden yetiştireceğiz. Çünkü gerçek aydınlar her zaman edebiyat içinden yetişmiştir. Nihat abi işte edebiyatın içinden gelmiş bir insan. Ben edebiyatın içinden gelmiş bir insanım. Edebiyatın içinden gelen o çok büyük bir ırmaktır. O ırmak bir sürü insan yaratır, bir sürü düşünce yaratır ve bu sonsuz bir düşüncedir. Bakın bugün Filistin'de bazı olaylar yaşanıyor. İnsanların ilk başvurduğu şey ne biliyor musunuz? Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı kitabını, 91 yıl önce yanlış hatırlamıyorsam yazılmış bir kitap. Ve hala derdimizi edebiyatla anlatıyoruz. Ben size burada konuşmam esnasında Sabahattin Ali'nin köpek hikayesinden bir örnek veriyorum. Derdimi edebiyatla anlatmaya çalışıyorum. Çünkü edebiyat dilsizlerin dilidir. Bir toplumun kendini ifade ediş tarzıdır. Biz her şeyimizi edebiyata borçluyuz inanın. Edebiyat olmadan, ayakları edebiyata basmadan, yazıya basmayan hiçbir devrim kalıcı olamaz. Bakın Rusya'da Sovyet devrimi olduğu zaman yaptıkları en temel şey şuydu. Edebiyatla bu devrimi anlatmak ve onu kalıcı kılmaya çalışmak. Bugün bazıları diyor ki kültürel iktidarı ele geçiremedik. Siyasal İslamcıların en büyük şikayetleri bu. Kültürel iktidar budur işte. Kültürel iktidar, cumhuriyetçilerin kültürel iktidar olmasıdır. Çünkü kültürel iktidar olmadan siyasal iktidar asla olmaz. Siyasal iktidarı istiyorsak kültürel iktidarı sağlamalıyız. Bunun için kendi edebiyatçılarımıza, sanatçılarımıza destek olmalıyız. Onlara sahip çıkmalıyız. Onları yüceltmeliyiz. Ödüllerimizle, etkinliklerimizle, organizasyonlarımızla, onların kitaplarıyla, bakın kitap fuarlarına gidiyoruz, görüyoruz orada. Cumhuriyet düşmanı insanlar karşımıza çıkarılıyor. Bugün Cumhuriyetçi diye bildiğimiz yayın evleri aslında bize karşı bir oyun içerisindeler.
Bizim halkımızın değerlerini savunmuyorlar, Atatürk'ü savunmuyorlar, Cumhuriyet devrimini savunmuyorlar. Sadece onun üzerinden bir rant elde ediyorlar. Aslında bugün onların cumhuriyetçiliği Che Guevara tişörtü basıp onu satmak gibi, bunu devrimcilik olarak anlatmak gibi estetik bir alana hapsedilmiş durumda. Biz estetik olandan gerçek olana, aşk olana ilerleyeceğiz. Bunu edebiyatla yapacağız. Anlatacağım çok şey var ama süremiz çok kısıtlı. Beni dinlediğiniz için, bana tahammül etme nezaketinde bulunduğunuz için çok teşekkür ederim. Sevgilerimle.
Çok teşekkür ederiz.